Hoş geldiniz Saniye Anne yemeklerine. Menümüzde dolmalık patlıcan kurutması. 2 kilo patlıcandan yapayım ama siz daha çok yapabilirsiniz. Az da yaparsınız, daha çok da yaparsınız. Şimdi patlıcanın içinin temizlemesini göstereyim. Patlıcan daha büyük, bunun bu kadar olursa o zaman göbeğinden kesersiniz. Benim patlıcan biraz küçük olduğundan bir tane çıkacak dolmalık. Böyle bir meyve bıçağı olacak. Bu meyve bıçağı daha çok güzel temizliğe içini. Şimdi ben temizleyeyim içini. Döndüreyim patlıcanı elimde. Patlıcan elimde döndükçe içerisini temizliye. Kenarlarını iyice çekirdek kalmayacak. Biraz ince olacak. İşte böyle. Elimle böyle döndürerek patlıcanı elimde döndüreyim. Şimdi patlıcanım oyuldu. İncecik patlıcan. Patlıcanın içini çok etli koymayın. Çok da inceltmezsiniz. Orta, onu kendiniz nasıl yiyecekseniz öyle kararlarsınız. Ama içindeki çekirdekler ayıklanacak. Şimdi patlıcanlarım içerisi temizlendi. Şimdi patlıcanların içini tuzlayacağım. Tuzladım mı bir sene dursun, hiç böceklenmeye. Sayda nemli yerde saklamayın, sıcak yerde saklayın. Şimdi içerisine tuz koyayım. Bu tuz kalıcı değil. Kururken bu tuz dökülüyor zaten.
Şimdi içerisini tuzladım. Şimdi patlıcanları şöyle bir iğne, iki katlı ip dizeyim. Bu uç kısmından dizeyim. Ağzı aşağı gelecek. Şimdi bunun içerisinde su olacak. Sular akacak. Tuzlu sular akıtacak onu. Kolay, hemen böyle içini temizle, tuzla. Demirleriniz olur, demirlere takın. Dışarıda bir pencere ağzı olur, onlara takın. Kendiliğine kurur, çabuk da kuruyor hemen. Bir haftanın içinde kurur. Şöyle uçlarına biber bağladım. Biber bağlamazsam ipten hep kaçarlar. Böyle asacağım. Ağızları aşağı. Suları damlayacak, böyle kuruyacak. Şimdi astım. Bir hafta patlıcanların dolması kuruyacak. Patlıcanlarımızı topladım, kurudu, çıtır çıtır etti. Onları bir laylon torbaya koyacağım. Hiç hava almayacak. Serin yerde saklayacağım. Kurtlanmaz çünkü tuzlu onlar. Patlıcanlarımız çıtır çıtır kurudu. Serin yerde saklayacağım. Laylon torbaya katacağım. Ama cam kavanozu olanlar cam kavanoza da kor, ağzını sırsıkı kapatır. Bu patlıcanlar içini oydum. Kışın dolmalık için. Beğenip paylaşmayı unutmayın. Afiyet olsun.